Merhaba arkadaşlar. Evet, geçen videolarımda bu anyon negatifle ilgili bazı görseller paylaşmıştık. Şimdi bunlarla ilgili sizlere biraz bilgi vereceğim arkadaşlar. Tabii biraz deneyler yaptım ben bu anyon negatifle ilgili. Hani bu nasıl yapılır? Nasıl bakımlar olur? Nelere ilgi duyuyor? Bunlara değineceğim ben kendi gördüğüm kadarıyla. Bunu da sizlere neden anlatıyorum? Bunu da sizler yapıp deneyin diye. Çünkü basit sistemler bunlar. Belki işinize yarayan olur. Onun için sizler de deney amaçlı kullanabilirsiniz. Sonuçta bir şeyler görüyor. Onları ben anlatacağım sizlere. Arkadaşlar şimdi bu anyon dediğimiz, anyon negatif dediğimiz bu kaya tuzundan oluşan bir madde. Yani kaya tuzudur. Kaya tuzu negatiftir. Negatif bir maddedir. Ve bu pozitif iyonları üzerine çeker. Yani bilirsiniz belki evlerde de bazı gece lambaları falan yaparlar böyle tuzdan. İçerisinde işte ampul yanar ve negatif enerji ve pozitif enerjileri, yani kötü pozitif enerjileri üzerine alsın diye böyle bir sistem yaparlar. Şimdi ben okuduğum kadarıyla biraz araştırdım. Bu negatif iyonlar, işte pozitif iyonları. Negatif iyonlar pozitif iyonları üzerine çekermiş. Yani onu yok eder ve negatife döndürür. Sağlıklı bir ortam yaratır. Yani bu da tuz maddesinde oluşuyor. Ben de bunu bir deneyim dedim. Nasıl olur, nasıl olmaz. Enerji vererek oluyor tabii. Işığa maruz kalması lazım ki enerjisi biriksin ve ona göre pozitif iyonları toplasın. Yani bir bakıma iyon toplayıcı bu. Pozitif iyonları topluyor üzerine. Ben böyle bir sistem yaptım. Bunun içerisine arkadaşlar kristal parçacıklı, yani kaya tuzu dediğimiz tuz koydum. Parça parça. Çok toz olmayacak. Parçacıklı olacak böyle. Ve içerisine led yerleştirdim. Kabloyla beraber. Ve burada hem elektrik oluşmuş oluyor içerisinde, elektrik vermiş oluyoruz bu tuz içerisine. Hem de ışık vermiş oluyoruz ki çalışma olanağı olsun, üzerinde bir birikim olsun, negatif birikimler olsun. Daha sonra da pozitif biriken iyonları üzerine alsın diye. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar.
Ve pille çalışıyor tabi. Bunu normal yaptım mesela, pilsiz olarak yaptım. Herhangi bir işlem görmedi. Yani sadece tuz işe yaramıyor arkadaşlar. Onun için mecburen elektrik vermek zorundasınız. Şimdi ben buraya da bir ışık koymuştum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra ışığı buraya alınca, buradan bir ışık alınca buraya enerji alınca yine çalışmadı. Onun için buradaki ışığı ben iptal ettim. Sadece buraya enerji verdim. Yani tuzun içerisinde olacak sadece enerji. Ve bu şekilde bir sistem yaptım. Şöyle yapalım. Evet, şunu da buraya yerleştirelim. Bu buraya yerleşti arkadaşlar. Bunu açtığımızda gördüğünüz gibi ben çakarlı bir led koydum. Çakarlı olmayabilir de, düz de olabilir led. Bu ledin amacı ışık yayarak bu tuzdaki enerjiyi, negatif enerjiyi canlandırmasıdır. Çalışmasını sağlamasıdır. Ve içerisindeki kablo enerjiler de dediğim gibi yine enerjisini toplaması için kullanılır. Bu şekilde bir sistem olarak normal iki tane kalem pille yaptım. Çok basit bir sistemdir arkadaşlar. Yapabilen arkadaşlarımız yapabilirler. Ve bunu kapağını kapattığımızda normal bir cihaz moduna dönmüş oluyor arkadaşlar. Buradan elliğimizi de taktığımız zaman tamamen bir cihaz moduna girmiştir arkadaşlar. Bu bir alan tarayıcı olarak kullanabiliriz. Şimdi gelelim bunun ne görüp ne görmediğini arkadaşlar. Şimdi kapatalım bunu. Ya da kapatmayalım, değme dursun, sıkıntı yok. Yani pil bitiren bir şey değil arkadaşlar. Ben deney yaptım mesela. 2-3 gün boyunca açık bıraktım. 2-3 gün boyunca pili, iki tane pili bitiremedi bu led. Onun için hani enerji sarfiyatı da pek fazla olmuyor. Arkadaşlar ben bir plastik bir kap içerisine toprak doldurdum. Deneylerimi yapıyorum çünkü toprak içerisinde olsun diye. Ve buraya ben altın, gümüş, bronz, bir de kurşun koydum. Ya bunlar bayağı bir zamandır duruyordu orada. Şimdi bunu yaptım, dedim hani bakayım ilgi duyar mı? Sonuçta dışarıda da hani gümüş şeyler bir şeyler var. Hani etrafta ev ortamındasın. Yani diğer cihazlar yaptığımda onlara da ilgi duyabiliyor mesela ama bunu yaptım. Bu direktmen O yaptığım, deney yaptığım testiye gitti yani. O bidona gitti. Başka hiçbir yere algılamıyor. Yani nereye gidersem gideyim hep buraya ilgi duyuyor, buraya yönleniyor. Yani iyonlaştığı için toprak içerisinde diğer metaller ve oraya yönleniyor, oraya götürüyor. Bunu dışarıda da birkaç yerde test yaptım ve bu test başarılı oldu. Yani dışarıda da hakikaten de başarılı. Hangilerine ilgi duyuyor diye düşünüp ve teker teker işte altını çıkardım. 2-3 gün sonra bir daha baktım, yine ilgi duyuyor. Onu çıkardım. En son kurşun kaldı ve kurşuna ilgi duymadı. Yani kurşunu görmedi o toprak içerisinde. Ama altın, işte bronz ve gümüş bunlara ilgi duyuyor. Soy metal türlerine gidebiliyor. Böyle bir tarayıcı, iyon tarayıcı olarak ben düşünüyorum. Çünkü iyona gidiyor. Yani yüzeyde olan herhangi bir altındır, gümüştür hiçbir şeye ilgi duymuyor. Yani mümkün değil, gitmiyor yani. Nereye koyarsan koy fark etmiyor. İlgi duymuyor. Tek ilgisi toprak içerisindeki bu soy metal türlerine ilgi duyuyor. <coughs> Ve oraya sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Yani bu bir tasarım olarak düşünün. Bunun farklı çeşitlerini siz yapabilirsiniz. Mesela şunun gibi. Mesela burada yapmışım ben. Bu da bir çeşididir mesela. Yani kutu yok burada. <coughs> Pardon. Şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Bunu da böyle taktığımızda bu da bu şekilde arama yapabilir. Burada bunu açtığımızda tabi buraya ben switch falan yine koyuyorum ama sadece çalışması açısından ben gösteriyorum. Burada değişik bir şey uyguladık arkadaşlar. Şöyle bir şey. <laughs> Switch olmadığı için. Burada birkaç tane led koydum ben arkadaşlar. Yani bir tane uç tarafına, bir tane buraya, bir tane de ortalarda vardı zannedersem. 2 ya da 3 tane led koydum ben. Bu tuz içerisine. Bu bir sensördür. Ben artık buna sensör diyorum arkadaşlar. Sensör olarak yaptım bunu. Tuz koydum. İçerisine ledleri yerleştirdim. <coughs> Ama bir şey var arkadaşlar. Yani ben bunu yaptım ama eğer bu buralardan delik olmazsa, hava almazsa çalışmıyor. Yani ilk yaptığımda mesela bunun gibiydi. Bunda mesela delik yoktur. Şu an 3 tane led koymama rağmen içerisinde mesela bayağı bir enerji olmasına rağmen pek fazla çalışmıyor. Nazlı çalışıyor biraz. Ama delikler deldikçe toplu iğnenin ucundan bir sürü delikler açtım. Yani her tarafını böyle delik deşik ettim. Küçük küçük. Sadece tuzlar dökülmemesi adına ince delikler açtım. Tuzlar bile büyük parça biraz. Onun için iyon çarpması lazım. Yani iyonları alması için bu deliklerden iyonların çarpması lazım ki hani yön alsın, bizi götürsün. Bilginiz olsun. Bu şekilde sistemler yaparak arkadaşlar kendiniz de tarayıcı olarak böyle bir şey yapabilirsiniz. Çok basit sistemdir. Yani maliyeti az olan sistem üzerlerinde ben çalışıyorum arkadaşlar. Yani maliyetli işlere pek fazla girmiyorum. Biliyorsunuz ben yıllardan beri sizlere bulduğum buluşlarımı, işte yaptığım sistemleri, tecrübelerimi anlatıyorum ama hepsi böyle maliyeti az olan, minimum maliyetleri olan işleri anlatıyorum ben sizlere. Hani fazla para ödemeyelim diye bu cihaz sistemlerine. Sonuçta örnek veriyorum alan tarama. Alan taramanın %100'ü olmaz. Kim nasıl yaparsa yapsın fark etmiyor. Hiçbir tanesi arazide %100 çalıştırma şansı yok. Yani ne kadar deneyler yaparsan yap. Deneylerimizin hepsi başarılı olsa da yine arazi ortamında 1001 tane elementler var arkadaşlar. Arazi içerisinde, toprak içerisinde. Sonuçta bu araç gereçlerin tümü topraktan oluşuyor. Topraktan geliyor bu maddeler bize. Onun için %100 olmadığı halde ben niye kalkayım hani bu gibi sistemlere 50 bin, 100 bin, 200 bin, 500 bin lira para ödeyelim. Şimdi bazı arkadaşlar izliyorum. Tabii ben isim vermem, kimseyi de eleştirmiyorum ama yani genel anlamda söylüyorum. Firma olsun veya bir kişi olsun fark etmez. Yapıyor mesela 3 lira 5 lira neyse bir masraf yapıyor. El emeği vardır tabii ki, araştırıyor. Bunun değeri ölçülmez ama bunu bir ticari faaliyete dönüştürüyorsan bunun maliyeti neyse maliyetin üzerine karını koyarsın, memleğini koyarsın ve bu şekilde satarsın ya da hiç satmayacaksın. Eğer satış yapıyorsan böyledir. Ama bakıyorum adam 3-5 bin liraya mal ettiği bir sistemi işte deneyler yapıyor. Deneyler iyi geçtiği için kendince öyle düşünüyor. İnsanlar da öyle düşünüyor bazen. Ve bu adam bunu 150 bin lira, 200 bin lira, 300 bin lira fiyat biçerek satmaya çalışıyor. Ya bu fırsatçılıktır, ne bileyim yani yanlış bir şeydir. Bana uymuyor bu tip şeyler. Hani %100 olmuş olsa bile yaptığım bir sistem her ne olursa olsun bir maliyeti vardır. Seni kurtaran bir bölümü vardır. Satacaksan eğer bu şekilde insanlar faydalansın diye sat. Ya da eğer ben bunu işte satmak istemiyorum, kimse faydalanmasın diyorsan hiç o paraları istemeyeceksin. Sadece kendin kullanacaksın arkadaşım. İnsanlara bu şekilde de yapmayacaksın ki kaldı ki yani %100 olan hiçbir şey yoktur. Kim nasıl yaparsa yapsın bu sistemleri. Ben inanmam da herkesle de bu işi tartışırım. Çünkü yaptığımız ve gördüğümüz işlerde bilinmeyen bir şeyi çıkarabilen bir alan tarama üzerinde hiç çalışan yok. Hep kendi koyduğu işlerde üzerinde işte yani bulduruyorlar falan filan ediyorlar. Ben onun için %100 olarak görmüyorum bu işleri arkadaşlar. Bunlar da kendi çapımızda yapıyoruz. Siz de bu şekilde yaparak, benim envai çeşit testlerim var, test işlerim var. Tabii bunlar her şeyi ben burada göstermiyorum. Yani ben En az nereden baksam belki 50 tane 100 tane test yaptığım sistemler vardır, memneler vardır ama hepsi her türlü başarıyı elde edemediği için, hani birini görüyor, birini göremediği için ben kimseye bunun kafası karışsın diye söylemem ama bu biraz daha sade olduğu için, biraz daha hani hoşuma gittiği için böyle hani algılaması memneyi biraz daha sağlıklı gidiyor sanki. Onun için onu ben sizlere gösteriyorum ki hani kendiniz yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu bir ilk olabilir. Yani bu sistem tuzu kullanıp hani ışığa maruz kaldırarak iyon taraması yaparak, pozitif iyonları taraması yaparak muhtemelen ilk sistemdir. <laughs> Yani bunu da şimdiden söyleyeyim ben. Benim yaptığım sistemlerin çoğusu ilktir. Ondan sonra tabii genişliyor, herkes faydalanıyor. Faydalansınlar. Bilgi yani bilgiyi kapattığın zaman bir yere hiçbir işe yaramaz. Bilgi ne kadar yayılırsa o kadar insan alemine, insanlığa faydası olur. Elektriği bulan kişi gibi, işte ne bileyim ampulü bulan kişi gibi bulmuş, insanlığa ne olmuş? Bak, fayda sağlamış. Herkes kullanıyor bu tip işleri. Onun için bu iş böyledir. Mesela bobin sistemi de vardır ama onu ben hani şu an özel kullanıyorum. Onunla ilgili herhangi bir şu an detay anlatamam. Benim şu an sürekli kullandığım frekans sistemidir. Onu hem uyduyu kullanıyorum orada hem de frekansları kullanıyorum. Şu an standart kullandığım odur. O çok yönlüdür çünkü. Hani şu an onu geçebilen sistem daha görmedim ben hani kullandığım şeylerde, araştırdığım sistemlerde. Bu da dahil. Bu mesela sınırlıdır. Yani 3-5 tane obje görürken bundan kağıt bile arıyoruz. Yani düşün, her türlü şeyi arayabiliyorsunuz. Frekanslıdır, bilmem nedir, uyduya bağlanıyor. Çok geniş kapsamlı bir sistemdir. Onu kullanıyoruz zaten. Onda hiçbir sıkıntımız yok. Evet. Bunların arkasında ne olursa olsun bir de dedektörümüz olmazsa olmazıdır arkadaşlar. Ben kendim yapıyorum dedektörü. Kendimiz idare ediyoruz. Çünkü çalışma yapacağın zaman deney çalışması da olsa mutlaka dedektör olması lazım. Dedektörsüz çalışma olmaz arkadaşlar. Çünkü küçük objelere de gidebiliyor. Alan taramalar büyüktür, küçüktür seçmiyor. Biliyorsunuz, kullananlar bilir zaten. Bu şekildedir. Öbürü de zaten manyetometre sensörüdür. O boşluklar içindir arkadaşlar. Buradan tekrar söylüyorum. Bütün beni izleyen, dinleyen, takip eden arkadaşlarımıza. Kim ne derse desin manyetometre sensörleri, yani gradiometre olabilir, manyetometre olabilir. Bunların sensörler hep aynıdır. Bunlar altın, gümüş mümkün değil. Buna ilgi duymaz. Bunları görmez. Bazı firmalar mesela yapar ya işte altındır, gömüdür, görüyor bilmem ne bu görüntülü sistemler.
Bunlar görmez arkadaşlar. Eğer görüyorsa orada bir küp vardır. Küpü görmüş olabilir. Küp manyetik alan yarattığı için onları görebilir. Elektromanyetik alan yaratıyor. Onları görebilir. Ama demiri görür, tenekeyi görür ama bir gümüştür, altındır. Bunu görme şansı görüntülü sistemler yoktur. Hangisi görür görüntülü sistemlerin? Sadece dedektör bazlı, bazı dedektör bazlı cihazlar yapmış adam. Ama dedektör ne kadar algılar? Örnek veriyorum 1 metre algılama yapıyor. 1 metreye kadar duyarlı olduğu metalleri ekrana taşıyabilir. Hani maruz kaldığı için ses veriyor ya, ses yerine görüntüye dönüştürüyor. Daha aşağıları görme şansı yok. Ama GPR radar sistemleri, GPR'ler biliyorsunuz farklı çalışırlar. Tekerli sistemleri var bunların. Antenli sistemleri var, ayaklı sistemleri. Onlar da pahalı sistemlerdir. Ucuzlarına ucuzlarına pek aldanmayın. Hani onlar yani milyonluk şu an cihazlar. Onlar görebilir. Onlar metal ayırt etmez ama yalnız. Altınıdır, gümüştür veya işte demirdir, tenekedir. Yer altında ne varsa onlar sinyal gönderir ve çarpma etkisinden geri geldiği için görür. Ama manyetometre sistemleri sinyal göndermez hiçbir şekilde. Sadece toplayıcıdır. Toplayıcı özelliği vardır. Yer altında geçen manyetizmayı, frekans manyetizmayı okur. Bu frekanslarda yapılan işte bu sistemlerle, yazılımlarla sadece görüntüye çevirir. Bu da manyetik alan yaratan yerleri görür. Onun için boşluklar üzerinde hani kullanın bu manyetometre sistemleri. Boşluk haricinde ya ben gömü bulacağım, yok para bulacağım bu manyetometre sisteminden sakın düşünmeyin. Böyle bir durum asla söz konusu değildir arkadaşlar. Böyle bilgi de vereyim. Çünkü çok kullanıyoruz, biliyorum ben. Öyle bir asla bir duyarlılık yoktur arkadaşlar. Evet, şimdilik böyle bir söyleşi yaptık sizinle arkadaşlar. Bunu da merak ediyordu arkadaşlarımız çoğusu. Ustam hep hani çıkacak çıkacak diyorsun, test süresinde bilmem ne, niye aktarmıyorsun falan. İşte söylüyorum. Siz de yapın, siz de test edin, gezin, dolaşın. Hani ben sonuçta satıcı değilim. Ben bir şeyler yapıp da satmıyorum. Ama yine de isteyen bazı arkadaşlarımızı kıramıyoruz. Yardımcı oluyorum. Hani el emeği de almadan yapamıyorum. Mecburen malzeme parasını ya da el emeğini alarak yardımcı oluyorum. Ama nasıl yapıldığını da sizlere söylüyorum. Kendiniz yapın diyorum arkadaşlar. Yapamayan arkadaşlara da yardımcı oluyorum o konuda. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle tekrar görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.